Merhabalar arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün bambaşka bir videoyla karşınızdayım. Ee, aslında çok önce okumuş olduğum bir kitap bu. Üniversite yıllarımda okumuş olduğum bir kitap. Ee, ancak geçenlerde yine e, kitapçıyı dolaşırken gözüme takıldı. E, sanırım o kitabı kaybettim, bilmiyorum, bulamadım. E, gözüme takılınca gerçekten e, tekrardan alıp e, tekrardan okumak istedim arkadaşlar. Çok beğendiğim, çok sevdiğim, e, duygusal anlamda beni çok etkileyen kitaplardan bir tanesi. Zaten birçok kişi de aynı yorumu yapıyor arkadaşlar. Eminim e, sizler de okuyanlarınız vardır muhakkak. E, çok etkilenmişsinizdir. Okumayanlar da varsa bir an önce okusunlar. Gerçekten e, çok etkileyici bir kitap arkadaşlar. E, Sadako arkadaşlar kitabımızın ismi. Yaşanmış e, gerçek bir yaşam öyküsü. E, Eleanor Coerr yazmış arkadaşlar. E, Eleanor Coerr aslında e, lisedeyken Japon bir e, arkadaşa sahip. En iyi arkadaşı Japon bir kız. E, ve onun ailesiyle tanışıyor. E, onların geleneklerini öğreniyor. E, daha sonra Japonya'ya karşı ayrı bir e, tutkusu oluşuyor arkadaşlar ve e, gazetecilik e, yıllarında kimsenin kabul etmediği Japonya'dan gelen bir gazeteden e, bir teklifi kabul ediyor ve orada bir yılda Japoncayı öğreniyor ve Sadako'nun hikayesini dinleme e, fırsatı buluyor. Sadako hakkında bilgi sahibi oluyor. Ee, onunla ilgili, onun yaşamıyla ilgili bir kitap yaz, yazmak istiyor arkadaşlar. E, fakat e, onunla ilgili yazılmış olan notlardan eksikler var ve e, bunları tamamlayamadığı için e, bu kitabı hemen istediği zaman yazamıyor. E, bir süre sonra e, nitekim bu notlara ulaşıyor ve e, hemen e, kalemi alıyor eline ve e, bu eseri ortaya çıkarmaya başlıyor arkadaşlar. E, Hiroşima'ya atılan atom bombasıyla birlikte ne kadar zarar verdiği, atıldığı zaman ne kadar zarar verdiği, atıldıktan sonra dokuz on yıl sonra bile o havada kalan, toprakta kalan o radyasyonun etkisiyle birlikte nasıl zarar vermeye devam ettiğiyle ilgili acıklı bir hikaye arkadaşlar. Sadako da işte Japonya'da yaşayan bir kız çocuğu, okulun atletizm takımında koşuyu yapmayı çok seviyor. Zaten çok hayat dolu, bıcır bıcır enerjik bir kız ve tek hayali koşmak. Koşmak gerçekten ona bambaşka bir zevk veriyor arkadaşlar. Koşmayı çok seviyor. Hayali koşmak. E, fakat ne oluyor bir süre sonra? Tabii ki e, Sadako bir takım ağrılar yaşıyor. E, bir takım E, güçten düşmeler yaşıyor e, ve bunun sonucunda da e, rahatsızlığı ortaya çıkıyor. Bu ve bundan sonraki e, Sadako'nun hikayesi gerçekten çok e, etkileyici ve e, üzücü arkadaşlar. E, zaten e, Sadako'ya ayrı üzülüyorsunuz. E, Sadako'nun e, kararlılığına, vermiş olduğu mücadeleye e, ayrıca e, e, hayran kalıyorsunuz. Yapılan bu e, savaşların e, hem yapıldığı esnada hem daha sonrasında e, ne kadar büyük e, zararlara sebep olduğunu bir kez daha anlıyorsunuz ve ona karşı e, kininiz, nefretiniz, e, savaşa olan e, duygularınız e, daha da perçinleniyor arkadaşlar. Beni çok etkiledi. E, bunu ilk okuduğumda da aynı şeyleri hissetmiştim. E, hani araya zaman girdiğinde kitapla ilgili bilginiz vardır. E, isimler aklınızdadır ama arada bazı yerleri unutursunuz ya, işte o unuttuğum yerleri de tekrardan gözümün önünde canlandırdım. Tekrardan e, ilk defa okuyormuş gibi e, beni tekrardan etkiledi. E, ara ara ben bunu yapmayı seviyorum arkadaşlar. E, bir sekiz on yıl önce okumuş olduğum bir kitabı tekrar elime alıyorum, okuyorum. E, ve gerçekten e, o anki e, beğenim e, daha farklı bir şekil alıyor ve beni daha farklı bir açıdan etkiliyor. İkinci defa okuduğum kitap. Zaten hep öyle derler ya, e, gençlik yıllarınızda, e, biraz daha yaşınız ilerlediğinde, biraz daha ilerlediğinde her okuduğunuzda aynı kitaptan farklı e, tatlar alırsınız diye. Bu çok doğru bir söz gerçekten. E, bunu da ilk okuduğumda yine çok etkilemişti beni. Bu okuduğumda yine çok etkiledi arkadaşlar. Sizler de eğer okumadıysanız bir an önce edinin ve okuyun. E, eminim çok beğeneceksiniz. Zaten çok uzun bir kitap değil arkadaşlar. Kısa bir kitap. E, yüz sayfalık bir kitap ve e, bir bilemediniz bir buçuk saat içerisinde okursunuz. Ben elime aldım ve bir saat e, olmak üzereydi bittiğinde. E, hiç zaten elinizden bırakamıyorsunuz. E, sonunu getirmek istiyorsunuz. Ne olduğunu merak ediyorsunuz. Bitirmek istiyorsunuz kitabı. E, ben çok beğendim. Benim çok hoşuma gitti. Eminim sizin de e, hoşunuza gidecektir diye düşünüyorum arkadaşlar. Dışarıya çıkamadığımız, bunaldığımız, sıkıldığımız günlerde e, televizyon izlemek yerine, sürekli ekranda bir şeyler izlemek yerine elimize bir kitap alalım. E, onu okuyalım. E, bu alışkanlığa dönüştüğünde e, artık siz onu e, alıp okumak zorundayım ya da alayım okuyayım. Ya bunu bir zorunluluk olarak görmeyelim lütfen. Yani kitap okumak bambaşka bir şey. Zamanı kaliteli olarak geçireceğiniz bir, e, bir saat. Bu kitabı okuyarak gerçekten çok kaliteli bir saat geçirdiğinizi düşünün. E, yanınıza da güzel bir şekilde ben kahvemi yapıp koymak iste-, e, düşünmüştüm, koymak istemiştim ama E, şu anda fark ediyorum ki kahvemi koymamışım kitabın yanına. Muhakkak bir kahve eşliğinde e, okurum kitaplarımı. E, kitabımın yanında bir kahvem de muhakkak olur. E, bunu kendinize e, yapın. Bu zamanı kendinize ayırın arkadaşlar. E, ilerleyen zamanlarda bu artık sizin bir e, olmazsa olmazınız haline gelecektir. E, şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Ben çok beğendim. E, sizlerin de beğeneceğini düşünüyorum arkadaşlar. E, eğer uzun kitapları okumayı sevmiyorsanız ya da kitap okumayı sevmiyorsanız bu sizin için bir başlangıç olsun. E, böyle kısa, sıkılmayacağınız, sizi içine alacak, etkileyecek kitapları seçin. Çok fazla böyle uzun uzun hani klasiklerle başlamayın. E, sıkılıyorsanız, e, kitapla aranız, kitap okumayla aranız yoksa böyle sıkılmayacağınız, e, yavaş yavaş sizi içine çekecek tarzda kitaplarla başlayın arkadaşlar. Eminim devamı gelecektir. Arkasına gerçekten çok güzel klasikler de var. Hem e, bizim edebiyatımızda çok güzel klasiklerimiz var, hem dünya klasikleri var. Onları da hiç sıkılmadan eminim okuyacaksınız. E, ilerleyen zamanlarda onlarla ilgili de size önerilerim olacak arkadaşlar. E, yavaş yavaş hepsini paylaşacağım. E, böyle kısa, bir saatlik kitap, öykü kitapları da olabilir. Daha uzun, dünya klasiklerinden de olabilir, Türk klasiklerinden de olabilir. Paylaşımlarım gelecek arkadaşlar. Şu günlerimizi gerçekten güzel değerlendirelim, boş geçirmeyelim ve kitap okumayı bir zorunluluk olarak görmekten çıkartıp keyifle geçireceğimiz, alışkanlığımız, vazgeçemeyeceğimiz bir davranışımız haline getirelim diyorum. Hepiniz kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.